Arkadaşlar selamlar. Konumuz YouTuber'lar için uygun fiyatlı ekipman önerileri. Yani çok fazla yeni başlamışsınızdır. Bir bütçe ayırmak, çok fazla bütçe ayırmak istemiyorsunuz. Yüksek maliyetli bir şeyler almak istemiyorsunuz. Haklısınız. Bunun için size uygun ve uzun zaman götürebilecek ekipman önerisinde bulunacağım. Öncelikle ben henüz herhangi bir ekstra ekipman almadım. Hatta telefonumun da hafızası kısıtlı olduğu için, çok fazla dolu olduğu için videoyu da yani kamerayı da laptop'tan alıyorum. Mikrofonu da laptopun kendi dahili mikrofonundan alıyorum. Yani eğer telefonunuzun kamerası iyi ise görüntüyü telefondan alabilirsiniz. Yani görüntü için ekstra bir webcam almanıza gerek yok. Muhtemelen çoğumuzun elindeki telefonların görüntüsü alacağımız 100, 200, 300 lira bandındaki bir webcam'in görüntüsünden daha iyidir. Çünkü profesyonel webcam'ler 1000-1500 lira civarında, gerçekten yüksek rakamlarda. Ama ses için yine de bir mikrofon almanız daha iyi olur. İşte bu gürültü patlaması gibi şeyler için düzgün masaüstü bir mikrofonu almanız daha iyi olur. Şimdi öncelikle bakalım, sayfamda da açık Hadron'un mikrofonu var. Piyasada şu an bulduğum en uygun mikrofon olması lazım ama yeni başlayanlar için uzun zaman götürebilecek bir cihaz bu. Ne kadar? 22 lira 40 kuruş. Bunun dışında Snopy'nin var. Snopy'nin de 34 lira 90 kuruş, 35 lira. Yani ortalamayı vurursak bunların arasında da bazı mikrofonlar vardı. Ben hiç yoksa isimlerini bildiğimiz markalardan bahsettim. Benim burada önerim Snopy'dir. Yani ortalama olarak 30 lira diyelim. 30 liraya yeni başlayanlar uygun bir mikrofon alabilirler. Size uzun zaman götürecek, idare edecek bir mikrofon alabilirsiniz. Yok ben webcam kullanmayacağım, telefonum var diyorsanız, ki açıkçası iyi bir telefon varsa webcam'de önermiyorum. Telefondan alın. Telefon için tripod. Tripodun ne olduğunu biliyorsunuz. Sabitlemeye yarıyor. 3 tane ayağı var. Koyuyorsunuz ve telefonunuzun sabit durmasını sağlıyor. Bunu öneririm. Ha dersiniz ki yok ben telefonumu bir yere sabitlerim. O da olabilir tabii ki. Niye olmasın? Tripod fiyatı da 15 ile 20-25 lira arasında gördüm. Ortalama 20 lira diyebiliriz. Şimdi kamera için webcam. Öncelikle webcam'i göstereyim. N11'de yurt dışından ithal bir webcam buldum. S90 HD mikrofonlu webcam diyor. Fiyatı 140 lira. Yalnız webcam yerine aksiyon kamerası da kullanabilirsiniz. 12 megapiksel HD su altı kamerasıymış aynı zamanda. Yani dışarıda bir çekim yapabilecekseniz de bunu kullanabilirsiniz. Su altında da kullanabilirsiniz. Daha çok fonksiyonlu olarak benim önerim bir webcam almak yerine aksiyon kamerası almanız daha sağlıklıdır. Ne kadar? 135 lira Piranha. Piranha da bilinmiş bir marka. Yani hem dışarıda çekiyorsun hem su altında çekebilirsin. Fonksiyon olarak bayağı fonksiyonları var. Benim önerim aksiyon kamerasıdır.
Ne kadar? 135 lira diyor. Ortalama biz bunu 150 lira alalım. Çünkü en son genel bir toplama yapacağım. Kamerayı da 150 lira yazalım. Peki toplamda ne kadar bir rakam çıkardık? Öncelikle telefonumuzun olduğunu varsayıyorum. Mikrofonun ortalaması ne kadar demiştik? 30 lira. 30 lira mikrofon. Tripod da 20 lira dedik. Eğer kameranız varsa mikrofon ve tripod alıyorsunuz. Ortalama 50 liraya ekipmanınızı dizebiliyorsunuz. Yani ekipman dediğim bir mikrofon, bir tripod, bir de kameranız var. Bu da yeterli zaten. Eğer kamera yoksa ekstra bir kamera alacağım diyorsanız da 150 lira kamera dedik. O zaman tripod yazmıyoruz. 150 lira kamera, mikrofonda 30 lira dedik ortalamasına. Kameranız yoksa da ortalama 180 liraya yine ekipmanlarınızı başlangıç için dizmiş oluyorsunuz. Bunun dışında başka söylemek istediğim bir şey var. Ya öncelikle işte görüntüm çok iyi olsun, mikrofon sesim çok iyi olsun. Bunlardan önce içerik önemli. Yani görüntünüz çok iyi olduktan sonra, işte mikrofon sesiniz mükemmel olduktan sonra içeriğiniz kötüyse bunun gerçekten bir anlamı yok. Yani ben şurada şu anda kenarda görüyorsunuz. Kenarda köşede ufak bir karede gözüküyorum. Ama içeriğim kötü. Orada ne kadar iyi gözükürsem ne fark eder ki yani? Önemli olan içerik. Siz iyi içerik bulun ama görüntünüz çok da böyle inanılmaz HD, çok yüksek bir kalitede olmasın önemli değil bence. Önemli olan içeriğinizin kalitesi, kaliteli konuşma, düzgün içerik, bu yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Çekmemi istediğiniz bir içerik konu varsa onu da yazarsanız dikkate alacağım. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.